Evet arkadaşlar, Burak Oyunda kanalından herkese merhaba. Yanımda hiç kimse yok. Ama size en kolay şekilde server kurulacağını göstereceğim. Hiçbir uygulama indirmeden. O kadar basit ki arkadaşlar. Yani olmayacağını düşünebilirsiniz ama %100 herkes memnun kalacak. Mesela bir tane yapalım. Deneme diye. Deneme. Yaratıcı olsun. Sonra Game Mode 0'a alırız. Yeni dünyayı yarat diyoruz. Daha önce benim birkaç tane daha önceden yaptığım tek oyunculuklar var arkadaşlar. Onda olmazsa yer kırmızı yanarsa, kırmızı bir yetkiniz yok derse yerel ağda paylaşın arkadaşlar. Sonra benim göstereceğim şeyi yazın. 2 saat açılmadı. Açılınca ben size... Evet arkadaşlar, açıldı. Şimdi dünyaya ineceğiz. Uzaydayız. Aa! Game Mode 0'da olsam böyle olmaz galiba. Çünkü yukarıdan aşağı atıyor bizi. Yükseliyor muyuz? Puh! Bir kasma oldu arkadaşlar. Böyle uçarak siz başka bir yer beğenirsiniz. Oraya ev yaparsınız arkadaşınızla. Ya da burası da güzel. Burasını siz kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ama benim çok oyunculuğda bir tane var. Lütfen onu kullanmayın. Bunu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Yani özgürlükçe kullanabilirsiniz. Herkes burayı seçemez mesela. Birisi şuraya geçer, birisi şuraya geçer. Bu kadar anlatmayalım arkadaşlar. Yoksa şu yazacağımızı publish yazıyorsunuz arkadaşlar ve enter. Size olmayacağını demiştim. Yerel ağda paylaşıyoruz. Açık başlat. Bu port sunuyor ama ben ne olur ne olmaz emin olmak için publish yazıyorum arkadaşlar. Hocam. Şu portu yazınca olmuş demek. Bir dakika. Envantermiş ya. Oldu demek arkadaşlar. Bir tane daha Minecraft açıyoruz. Bu açılana kadar şöyle bir bakalım etrafa. Bu açılın. Aha çöl, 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 çöl. Çöl de güzel. Aha mantarlar var.
Arkadaşlar sadece bunu ben yönetebileceğim için arkadaşlar şöyle barışçılama alsam kolaya alıyorum. Siz oynarsınız kolayda. Ve belli bölgelere diamond yağdıracağım arkadaşlar. Belli bölgelere diamond. Farklı bir isimde girin arkadaşlar. Bir dakika, ben farklı isimde... He, farklı isimde girin. Diamond nerede? Siz Game Mode açamayacaksınız arkadaşlar. Ben şöyle belli bölgelere bir diamond yağdırayım. La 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 la. Bu diamondları bulan yaşar. Şöyle şuralara da atayım da. Buralar uçurum. Şöyle denize de atayım arkadaşlar. Zorlu olsun böyle. Boğulma tehlikesi görün. <laughs> Şöyle şöyle. Bunları bırakınca uçuyor. Rüzgar mı var? Minecraft'ta rüzgar var. İnanamıyorum. Ve şöyle bayağı bir uzaklaşıyorum. Şuraya da hepsini bırakıyorum arkadaşlar. İyi bakın. Burayı bulan yaşar. Bir dakika. Evet, açıldı. Şöyle. Hemen yerel ağda. Bu mu? Hocam. İnşallah budur. Neyse arkadaşlar, bir taneden fazla kuramıyorsunuz galiba. Evet arkadaşlar, bir taneden fazla kuramıyorsunuz. O yüzden siz nasıl kurulacağını anladınız. Şimdi mesela ben bunu kurmuştum daha önceden. Zaten kurduğunuz siz de benim gibi yaptıysanız. Aha, ciddi misin? Ha, kurmuşuz arkadaşlar. Alt kısma portunu yani IP adresini yazacağım. Bakalım game mode yazabiliyor muyum? Mode 1. Ha, ciddi misin? Game mode açabiliyorsunuz arkadaşlar. TP Rex. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Ha, ha. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? İşte böyle arkadaşlar. Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Ve bye.